Haydi analize başladı. Şimdi karşımızda yasal okuyorsunuz. Şimdi karşımızda select. Şimdi regresyon kanalı zaten aşağı yönlü trendini bize belli etmiş. Şimdi yukarıdan kaç 54-55 üst direncinden aşağı doğru kırmış. İlk gün tam 0-0 ile kapatmış. En son cuma günde eksi 1.03 ile kapatmış. Stokastik'te aşağı doğru kırmış zaten. 4 saatlikte de hemen bir onay alalım. Onaydan da dediğimiz gibi aynı 54.80'den aşağı doğru kırmış. Stokastik'te zaten aşağı doğru kırmış. Şimdi bir de destek direnç noktalarından bakmak istersek destek direnç noktalarından dediğimiz gibi tam 54.80'den zaten üstte bir direnci varmış. Dirence doğru aşağı kırmaya başlamış. Çünkü dirençte yaklaşık olarak hemen şurada hesaplayalım. Kaç gittiğini hemen şuradan alt 42.70 desteğinden bir almış. Yaklaşık %27 gitmiş. Tabii ki bunun bir düzeltmesi olması gerekiyor. Düzeltmesine başlamış. Dediğimiz gibi stokastikte de aşağı doğru kırmış. Şu anda aşağı alt desteği 42.74, alt desteğe kadar düşeceğini düşünmüyorum. Yani şuralarda falan tahminim, yani benim tahminimce 48.10'larda destek alıp tekrar yukarı doğru dirençlerini zorlamak isteyecektir. Ama her zaman ama 54.45, 54.80 dirençleri burada tabii aşması yine zor olacaktır. Buradan yukarı giderse üst tarafa doğru dirençleri zordur ama iyi bir endekste, iyi bir hacimde yukarı doğru gitmemesi için hiçbir sebep yok. Her zaman dediğim gibi son kararları verin. Yatırım tavsiyesi zaten biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.